Bilge Kadının Taşı. Dağlarda seyahat eden bilge bir kadın, bir dere kenarında değerli bir taş bulmuştu. Ertesi gün kadın başka bir gezginle karşılaştı. Adamın karnı çok açtı. Bilge kadından yiyecek bir şeyler istedi. Kadın ona bir şeyler vermek için çantasını açtığında değerli taşı gören adam kadından onu da kendisine vermesini rica etti. Tereddütsüz "Olur," dedi kadın. Aç gezgin, talihin nihayet kendisine yaver gittiğini düşünerek sevinç içinde oradan ayrıldı. Ancak birkaç gün sonra o civara geri geldi ve bilge kadını bularak taşı kendisine iade etti. "Bana verdiğin taşın ne kadar değerli olduğunun farkındayım," dedi adam. "Ama düşündüm ki sende bu taştan daha değerli bir şey var. Bu mücevheri verebilmeni mümkün kılan şeyi bana verir misin? Öğretir misin?" Hikayeden çıkarttığımız derslerde size sorular bırakıyorum. Hayatımızda en önemli şey para kazanmak mı? Servet sahibi olmak ne kadar önemli? Hayatta paradan daha değerli şeyler var mıdır ve nelerdir? Teşekkür ederim. Cevaplarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz.